Ve günün son maçına, haftanın son maçına Şampiyonluk Ligi'nde üçüncü haftanın en beklenen karşılaşmasına geçiyoruz. Mavi tarafta Supermassive, kırmızı tarafta H W A Gaming. Pek sıkıntı çekmemiş. Bu arada stomaged'i yakaladı. Hatrixx yok oldu.
Oo!
Naru da geliyor. Burada zor durumda kalabilirler. Bakalım kaçacaklar mı?
Rex'e geldi.
Ve bu arada beşlediler orayı. Şimdi Rek'Sai de geliyor. Wisdom önde yakalandı. Wisdom'un bir anda düştüğünü göreceğiz. İlk skor çıktı burada Supermassive adına ama Marshall da buraya geldi. Arka tarafta şimdi revanche yakalandı. Rövanşı katleden isim eski takım arkadaşı Naru oluyor. Fab Fabulous arada kaldı ama Supermassive buradan dört skor çıkartacakmış gibi duruyor. Marshall elinden geldiğince takım arkadaşını kurtarmaya çalıştı ve bunu da başardı. Hala oldukça yüksek bir kamp... E, Oldukça yüksek bir kalkanı var. Hatrixx oraya yetişiyor bu arada. Hatrixx bakalım buradan skor çıkartmayı başarabilecek mi? Kuleyi aldılar. Hatrixx'ten bir ışık bağı daha geldi. Ultisini hala kullanmış durumda değil. H W A Gaming ilk ejderhayı alacak. Bu arada stomaged de orada örümcek inişini kullandı ama yine de çok fazla hasar aldı. stomaged yakalanacak mı diye bakıyorum. Tam tersine o Wisdom'ı yakaladı. Şimdi bir de kışkırtma geldi o noktada.
Naru, Naru.
Naru arka tarafta trixucator'ı katlediyor. Wisdom oradan sıçrayla kaçtı. Hatrixx biraz önde yakalandı. Bu arada revanche arka tarafta Achu'ya odaklanmış durumda. Revanche o savaşın ortasında kaldı ama skor bir kere daha Naru'dan geliyor. Naru Hatrixx'i öldürdü. Altta revanche yakalandı şimdi. Rövanşı da öldürecekler mi derken evet, revanche son hasarla beraber düşüyor. Burada Supermassive adına ölen tek isim achuu oldu. Şimdi Marshall dört kişinin arasında gelen Fener bir işe yarayacak mı diye bakıyoruz. Son anda oradan çıkmayı başardı Marshall.
Takım savaşını bir noktadan belli bir noktaya taşıdı aslında. Arkada kalan ikiliye döndüler.
O bu arada stomaged yakalandı. Wisdom hemen onun üzerine gidecek ve Stomage'nin yok olduğunu göreceğiz ama Wisdom'ın şimdi çok az canı kaldığını görüyoruz.
Son vuruş. Sıçrası da yok.
Kaçmaya çalışıyor. Az önce sıçrası kullanmıştı. Wisdom'ı yakalayanlar oldu. Ölüm cezası orada Achu'nun kullandığı ultiyle gelen Dumbledoge'a gidiyor ve Naru bu noktada skoru aldı. Naru şimdi içeri giriyor.
Çaldı.
Ejderhayı da çaldı. <laughs> Naru'dan çok güzel bir oyun.
Bunu paket kombosu. İkisinin sıçrası yok şu anda.
Aynı zamanda Hatrixx'in de iki sihirdar büyüsünde olmadığını görüyoruz.
Yalnız hook gelebilir.
Naru şu anda çok kötü biçimde yakalandı ve buraya kadar Naru öldü. Şimdi havaya zıplayan bir stomaged görüyoruz.
Tahm Kench ölmüyor.
Marshall o noktada kalkanını açtı. Marshall oradan Alistar'ı çıkaracak. Alistar'ı kendi takımına attı. Sıçrayla muhteşem kaçtı. Marshall'dan muhteşem bir oyun. Bir kere daha haftanın oyuncuları arasına girmek adına elinden geleni yapıyor. Takımının en tank üyesi konumunda şu an Marshall'dan hemen sonra.
Galiba Naru orada
Dumbledore yakalanıyor şu anda.
ışından geliyor.
Işık bağı geldi ama achuu rahat bir biçimde onu oradan çıkarttı. Tabii Marshall'a odaklanmak zorunda kalacaklar. Çünkü Marshall en öndeki hedef ama Marshall'a odaklanmak ne kadar doğru? Marshall şimdi Fefebulus o noktada ham yapabilir her an. Fefebulus ham yaptı, takımın arasına attı.
Revanşın dikkatli olması lazım.
Dumbledore'dan çok güzel bir oyun bu arada. Revanche arka tarafta Naru ile bir mücadele içerisinde Wisdom arada yakalanmış. Sıçrasıyla kaçtı. Orada bir ölüm cezası daha geliyor ve karşılıklı skorlar.
Açıyor yakalandı.
Bir tarafta Fefebulus, diğer tarafta Wisdom öldü. Şimdi Dumbledore'un çok az canı var. Hatta tüm Supermassive oyuncuların çok az canı var. Revanche kovalıyor o noktada. Naru'nun hayali zinciri yeterli değil Achu'yu kurtarmak için.
Marshall revanş aldı.
Şu anda achuu öldü ve arka tarafta dumbledoge yakalanmak üzere. Dumbledoge'u da öldürmeyi başardılar. Rövanşın ultisi var mı diye bakıyorum. Hayır yok. stomaged oradan çıkmayı başaracak.
Ortayı
Diğer tarafta Naru'yu kovalayan bir trixucator var. Kesinlikle yıldızlarından bir tanesi.
bir de stomaged aldılar.
Hatrixx'in sevincini görüyoruz. Marshall'ın sevincini görüyoruz. H W A Gaming kötü başladığı haftada Supermassive'i mağlup ediyor ve galibiyete ulaşıyor.
Müthiş bir oyun sergilediler.